Bugüne kadar yaptığımız en gurur verici, en motive edici iş şeklinde bir ayrım yapmayalım ama buradaki bütün işler dışarıdaki neredeyse iki insandan birine dokunuyor bir şekilde. Tabii ki vergisel işlemler vatandaş açısından, bizler için de tabii ki bir vatandaş olarak çok istekle yapılan işler değil. Bir de buralardaki süreçlere zorluklar eklendiğinde iyice can sıkıcı olabiliyor. Dolayısıyla burada yaptığımız her türlü kolaylık, her türlü gelişme, geliştirme bizi ayrıca motive ediyor, gururlandırıyor. Örneğin bir toplu taşıma aracında yaptığınız bir uygulamanın kullanıldığını görmek, vatandaş bir yerden bir yere giderken vergisel bir yükümlülüğünü yerine getirdiğini görmek gayet motive edici oluyor. Kamu kurum kuyruklarında geçirilen vaktin daha müspet işlerde harcandığındaki her türlü iyiliğe ortak olduğumuzu düşünüyorum.
Başkanlık olarak yakın zamanda tüm bilgi güvenliği konularını içeren hem yurt içi hem de yurt dışı tabanlı birçok denetim sürecinden geçtik. Bu çalışmaların içerisinde yer almak hem benim sektörel gelişimim açısından faydalı oldu, hem de Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bilgi güvenliği anlamında ne kadar ileri seviyede olduğunu bir kez daha ortaya çıkarmış oldu. Bu çalışmalarda ISO 27001 sertifikamızı yenilemiş olduk bu yıl itibariyle ve Cumhurbaşkanlığı'nın yayınlamış olduğu Dijital Dönüşüm Ofisi'nin yayınlamış olduğu Bilgi ve İletişim Güvenliği Rehberi'nin çalışmalarını tamamladık. Aynı zamanda da Avrupa Birliği'nden gelen OECD heyetinin kurumumuza yapmış olduğu denetimden başarılı şekilde ayrılmış olduk. Bu çalışmalarda üst yönetimle sıkı sıkıya bir işbirliği içerisindeydik ve bu da başarılı olmamızdaki en önemli faktörlerden biri oldu.
Beni gururlandıran projelerden bir tanesi de VEDOP projesidir. VEDOP projesi 98 yılında ilk vergi dairesi, Kavaklıdere Vergi Dairesi olmak üzere projeyi hayata geçirdik. Bu projenin amaçlarından bir tanesi de, en büyük amaçlarından daha doğrusu bir tanesi de kağıt ortamında alınan beyannamelerin, vergi dairesi alıntılarının tamamen dijital ortamda işleme alınması, mükelleflerin vergi dairesine gidip beklemelerini engellemek, mükellefe hizmeti daha da kolaylaştırmak açısından bu projelerimizin en büyüklerinden bir tanesiydi.
Aslında katıldığım, içinde bulunduğum bütün projelerin, bütün işlerin tamamlanması benim için bir gurur kaynağı. İlk yaptığım iş olan, burada başladığım zaman ilk yaptığım ve ilk bulunduğum proje olan doküman yönetimi ve iş akış sistemi uygulamasının Gelir İdaresi Başkanlığı'nda bütün teşkilatında devreye alınmasının bu uygulamaya örnek verebilirim.
GİB Teknoloji ekibi içerisinde staj yapandan tutun, yeni mezundan, birkaç yıllık çalışandan ya da 20 yılın üzerinde tecrübesi olan arkadaşlarımız var.
Böyle karma bir ekibin içerisinde kendini geliştirmek, iş süreçlerine katkıda bulunmak herhalde motivasyonlarını artırıcı çok büyük etkiye sahiptir diye düşünüyorum. Buradan bir de bu sektörde çalışmak isteyen, bu sektörde kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımıza da bir önerim, tavsiyem olacak. GİB Teknoloji'nin açık pozisyonlar ilanlarını takip edin. Bizimle birlikte çalışmaya düşünürseniz kapımız herkese açık. Başta da söylediğim gibi yeni mezun olsun, staj aşaması olsun, tecrübeli olsun. Herkese GİB Teknoloji'de yer var.